Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. İktidar çığırından çıktı. Yoldan saptı, artık düzelemez. Çünkü hakikaten çığırından çıktı. İktidar derken sadece tek kişilik hükümeti kastetmiyorum. Tüm bileşenleriyle bizi yönetenlerden söz ediyorum. İçinde Adalet Bakanı da var, Maliye Bakanı da var, RTÜK Başkanı da var, Merkez Bankası Başkanı da. Yapacakları bir şey yok artık. Havlu atmış vaziyetteler. Bu sebeple başkalarını suçlama dönemine geçtiler. Faturayı başkalarına keserek işin içinden sıyrılacaklarını düşünüyorlar veya kendilerini aklayacaklarını zannediyorlar. Hükümetin yegane temsilcisi her konuşmasında Avrupa'nın enflasyon altında ezildiğini, inim inim inlediğini, oysa bizim izlediğimiz politika nedeniyle büyüyerek yolumuza devam ettiğimizi söylüyor. İnanmak serbest. Söyleyenin bir yüzü kara, inanmayanın iki yüzü kara misali. Tek kişilik hükümet, Türkiye tarihinin en büyük cari açığını verirken yıl sonu tahmini kırk milyar dolar cari fazla verdiğimizi, bunun da bizi dış etkenlere karşı koruduğunu, koruma kalkanı yaptığımızı söyleyebiliyor. iki bin yirmi üç hedefi ve iki bin elli üç vizyonuysa dillerden düşürülmüyor. on yıl önce ilan edilen iki bin yirmi üç hedefine yaklaşamadık bile. Türk lirasının değerini bilerek, isteyerek düşürdüğümüz halde, kuru patlattığımız, doları on sekiz liraya çıkardığımız halde ihracatta yarısına gelemedik bile. İhracat beş yüz milyon dolar olacaktı. Ama iktidar hedeflerin eşiğine geldiğimizi rahatlıkla söylüyor, söyleyebiliyor. Dedim ya, inanmak serbest. Burada bir parantez açayım size. Ekonomiye ilişkin somut bilgiler vereyim. Oksijen gazetesinde Haluk Bürümçekçi'nin yazısından öğrendiğim, hazinenin bu ay açıkladığı projeksiyonlara göre bundan sonra bir kuruş iç borçlanma yapılmasa bile gelecek yıllarda bir nokta altmış bir trilyon lira ana para, iki nokta on sekiz trilyon lira faiz ödemesi yapmak zorundaymışız. Faize karşı hükümet faizi patlatmış. Ne oldu Naz? İşlerine gelince var, işlerine gelmeyince yok. Bir bilgi daha. Finansal danışman ve Deva Partili Ömer Gencal'ın verdiği bilgiye göre dış ticaret açığı geçen yılın Haziran ayına göre yüzde yüz seksen dört buçuk artarak iki milyar sekiz yüz yetmiş bir milyon dolardan sekiz milyar yüz altmış yedi milyar dolara yükselmiş. İhracatın ithalatı karşılama oranı ise yüzde seksen yedi nokta üçten yüzde yetmiş dört nokta bire inmiş. Ne oldu ekonomik model? İflas, daha doğrusu çuval. Parantezi kapatıp yazıya devam ediyorum. Ne diyorduk? Başkalarını suçlama evresine geçtiler diyorduk. Adalet Bakanı'nı dinlediniz mi? Hesap soran ki iktidardan hesap sormak muhalefetin asli görevidir. Kılıçdaroğlu'nu neredeyse terörist ilan edecekti. Mafya ağzıyla konuştuğunu söyledi de. Merkez Bankası Başkanı'na ne diyelim? İ S O toplantısında komik duruma düştü.
Eserim, gürlerim, iş adamlarını sindiririm derken bir parça rezil oldu. Bir sanayici demiş ki, bankaları yüzde on dörtle fonluyorsunuz. Bankalar bize yüzde kırk faizle kredi veriyor. Merkez Bankası Başkanı'nın cevabına bakın. Alma kardeşim alma. İktidar sahiplerinin maalesef düzeyi bu. Sokak ağzı. Bankaların neden yüzde on dört faizle fonladığının cevabı yok. Piyasada yüzde on dört diye bir faiz yok. Ama bankalara yüzde on dörtle kıyak para var. Merkez Bankası'ndan alsınlar, piyasa istedikleri faiz oranında satsınlar, karlarına kar katsınlar. Kurulan düzen bu. Ispatı bankaların karlarını üçe dörde katlamaları. Gelelim Şahap Bey'in hem şikayet ettiği hem de sanayicileri tehdit ettiği mevzuya. Şirketlerin çoğu Şubat ayında dövizlerini bozdurarak kur korumalı mevduata geçti. Paralarını altı ay bağladı. Meğer Exim Bank'tan yüzde on faizle yatırım için aldıkları parayı da dolara bağlamışlar. Yatırım yapmamışlar. elli milyar dolarlık döviz almışlar. Şahap Bey kızıyor. Niye kızıyor ki? Bu düzeni kuran kendileri değil mi? Şirketlere dolarını bozdur, kur farkından gelir vergisi almayacağız, üstüne üstlük kurumlar vergisi de almayacağız demediler mi? Aralık ayında ipin ucu kaçınca T L görünümlü dolar hesabı icat ettiler. Şirketler dövizini bozmayınca bu kıyağı yaptılar. Şimdi şikayet ediyorlar. Liyakat kriteri ortadan kalkıp yerine itaat kriteri gelince böyle oluyor. Emredersiniz siyasetinin en iyisini siz bilirsiniz anlayışının sonu bu. Bedelini hepimiz ödüyoruz. Şahap Bey sinirli. Sebebi malum. Türkiye felakete koşuyor, dolar on sekiz lira, kur korumalı hesap işe yaramadı, dövizi tutamadı, hazinenin kasasından çıkan para şu ana kadar otuz iki milyar lira, bu ay çıkması beklenen para seksen yedi milyar dolarmış. Neden mi? Şubat'ta K K M'ye vergi avantajı nedeniyle giren şirketlerin vade süresi doluyor. Parayı çekenin dolara yatması büyük olasılık. Nebati Bakan pamuk eller cebe diyeceğim ama olan bize oluyor. Bizim pamuk eller cebe giriyor. Zam yağmuru durmuyor. A K P iktidarı sayesinde yoksullaştıkça yoksullaşıyoruz. Bu tablo karşısında iktidar çığırından çıktı demeyeyim de ne diyeyim? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.